Ben şimdi şunu gördüğüm ve yorumladığım bir şeyi söyleyeceğim. Bak, herhangi birine git sor. Bu ister CHP'li olsun, ister MHP'li olsun, ister AKP'li, kim olursa olsun yani.
İYİ Parti.
De ki seçim sonucu sence ne olacak? Tamam mı? Herkes %90'ın üzerinde bir kesim buna der ki kendi hangi ittifakı tutuyorsa, Millet İttifakı'nı destekliyorsa der ki Millet İttifakı kazanacak. Cumhur İttifakı'nı destekliyorsa o da der ki Cumhur İttifakı kazanacak.
Gayet normal tabii.
Bak, duygusal cevap verir. Ama aynı kişiye, o soruyu sorduğun aynı kişiye bu sefer şöyle git. Bahis açıyorum. Para yatıracaksın. Kimin kazanacağını söyle. Kazanırsa o senin dediğin doğru çıkarsa para alırsın üstüne. Ama dediğin doğru çıkmazsa paran yanar. Bahse sok, tamam mı? Bahse girdiği, bahis üzerinden gerçekleştiği zaman bu, işin içine para girdiği zaman, cebinden para çıkacak veya girecek olduğu zaman direkt yaklaşım değişiyor. Bu sefer daha gerçekçi bir konuma gidiyor insanlar. Yani istiyorsa diyelim şeyi desteklesin, Cumhur İttifakı'nı desteklesin. Ama Cumhur İttifakı'nın kazanması gerçekçi gelmiyorsa orada birdenbire aydınlanma yaşıyor. Bakıyor işte orada işte anketler şu bu falan filan konu bilmem ne. Hemen diyor, şey tam tersi karşı cepheyi söyleyebiliyor. Daha gerçekçiliğe yaklaşıyor. İşin içine para girdiği zaman. O yüzden hep söylüyorum ben. Parayı takip ettiğin zaman, çünkü para hep önceden pozisyon alır. Sermaye hep geleceği fiyatlar. Gelecek. Ve şimdiki zamanda satar. Oluşmuşu da satar. Öyle değil mi? Borsalarda bu prensip üzerine işlemiyor mu?
Evet, beklenti, evet.
Şimdi ben sermayenin bu seçimi fiyatladığını düşünüyorum. Böyle bir okuma yapıyorum. Ve seçimin sonucunu bu okumaya göre söylüyorum şimdi. Bak çok net. Şimdi bunu Borsa İstanbul hisseleri üzerinden mesela bak. Bu bir hafta içerisinde İş Bankası'nın hisseleri 10.60 liradan 14'e çıktı. Yani %35-40 arası bir yükseliş yaptı. İş Bankası'nın en büyük ortağı kim, hissedarı? CHP.
CHP'dir.
Şimdi diyebilir ki bazıları, ya bankacılık hisselerinde zaten öyle bir şey var. İyi de zaten bu fiyatlama üzerinden, CHP üzerinden bir okuma yapacaksan zaten diğer kamu bankaları da yeni yeni gelecek iktidara geldiği için bu senin şeyi bozmuyor. Şimdi bu bir.
Ondan sonra Anadolu Efes şirketinin, Efes Pilsen biraları var. Bak önden nasıl şey yapıyor? Şimdi seçim kazanıldığı zaman değişti yani CHP veya Millet İttifakı'na geldiği zaman neyi öngörür? Yaşam tarzına, özellikle işte alkoller üzerinden, şu anki hükümetin yaptığı müdahalelerin, baskıların daha azalacağını, insanların hayatlarına bu anlamda müdahale daha az edileceğini. Çünkü vergi politikaları üzerinden yaşam tarzına müdahale var, değil mi? Ondan sonra işte seçimi kazanacak, insanlar işte kutlama yapacak belki. Her bakımdan bu şirket hisseleri üzerinde olumlu bir etki yapması beklenir. Ve onun hisseleri de 63 liradan 77 liraya çıktı. Yani bak, para, sermaye diyelim, seçimi aslında önden fiyatlıyor. Ve bu peki, ama şunu da ekleyeceğim şimdi. Peki bu sert ani yükselişler ne zaman geldi? Bak bu birinci tur fiyatladı burada. Niye birinci tur olduğunu şimdi söyleyeceğim. İkinci tur değil. Birinci turda Millet İttifakı'nın kazanacağını fiyatladığını şuradan okuyorum. Bunlar özellikle bu yükselişteki sert ivme Muharrem İnce'nin adaylıktan çekilmesini açıklamasından hemen ardından ivmelendi.
Evet, öyle oldu. Evet.
Şimdi bu ne anlama geliyor? Muharrem İnce'nin oy alacağı kesim neredendi? AKP'den falan oy toplamıyor ki. Tam tersine CHP'den bir miktar oy alacaktı. Dolayısıyla onun çekilmesi kimin lehine bir etki yaratıyor? Tabii ki Millet İttifakı'nın lehine. Şimdi o anlamda baktığımda ve bununla ilişkilendirdiğinde ben piyasaların, tabii bu okumayı daha da genişletebilirsin. Ben sadece iki tane, tabii çok şirket üzerinden okumayı yapabiliriz de iki tane örnek üzerinden getirdiğim ve baktığımda piyasalar şu anda birinci turda Millet İttifakı'nın kazanacağını fiyatladığını buradan okuyorum. Şimdi bu bir.
Bu arada çok güzel bir okuma yaptın. Kemal Bey de mitinglerinde bunu söyledi. Dedi ya, bakın borsaya dedi, borsada yükselişler başladı. Asıl biz kazandıktan sonra görün borsayı dedi. Yani o da aslında kendi zaferini borsayla endeksledi yani senin söylediğin gibi.
Ha, onu o açıklamasını hatırlamıyorum. Ben yani duymadım da. Doğrudur yani, doğru bir okuma. Yalnız şu kısmına katılmayabilirim. Evet, bir yükseliş olacağını bekliyorum ama ondan önce bir sert bir düzeltme, bir düşüş. Çünkü bak geleceği fiyatladı ama tekrar oradan bir satışlar gelebilir ve borsada düşüşlerin olma ihtimali bence çok yüksek. Şimdi birinci turda evet kazandı ama sadece kazanması yetmiyor. Bu olağanüstü bir şey çünkü durum.
Teslim edilecek mi hükümet? Ve yani tabii ki edilecek ama nasıl edilecek?
Nasıl?
Yani her türlü edilecek. Ama kavgalı mı? Kavgasız mı? Şu an diş gösteriliyor. Şu an yumruklar sıkılmış. Şu an sopalar çekilmiş. Tabii başka şeyler de çekilmiş. Şu an öyle bir durum var. Herkes tedirgin. Birbirine girecek neyse. Kafa göz dalacak yani. Kavga büyük kavga çıkacakmış gibi bir tablo var karşımızda. Ama fark etmez. Yani burada bahsettiğim bu fiyatlama bunu ilk turda kazanıp ama bunun devir teslimi biraz gecikme olabilir. Bu başka bir şey. Başka bir konu. Ama ne kadar da bak şunu söyleyeyim. <clears throat> Bu devletin bürokratları parti bürokratı değil kardeşim. Tamam, olanları var.
Ben geçen gün yayında söyledim. Bana da direkt olarak DM kutumdan yazanlar var. Ferit Bey bizi böyle Erdoğan'ın polisi, AKP'nin polisi, askeri olarak söyleyenler var. Çok rahatsızız.
Evet.
Biz öyle insanlar değiliz diyen çok polis var.
Evet. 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 Ya hepsi için memurun da öyle bir şey
Yazıyorlar biliyorum yani.
Buradan polis arkadaşlara, asker arkadaşlara da selam
öyle biliyorum abi, biz biliyoruz.
Tabii
yollayalım.
Tabii hepsine selamlarımızı,
selamlar olsun.
İzliyorlar belki.
sevgilerimizi gönderiyoruz. Şimdi seçimin sonucunda şimdi bunu neyi kullanarak yapacak? Devletin gücünü şu an elinde bulundurduğu ve sanki kendine ait babasının malıymış gibi gördüğü o gücü hep onda kalacakmış gibi zannederek o hezeyanla veya o şeyle diyor ki ben burada talimat veririm. Şimdi o noktadan sonra millet iradesinin artık hayır kardeşim sen gidiyorsun bu artık bu var dediği noktadan itibaren meşruiyetini ve yasal zeminini yitirmiş bir noktadan itibaren vereceği bütün emirler artık kanunsuz emirler ortaya çıkacak. İşte o kanunsuz emirlere belki az bir kısmı, belki bunların kendi yerleştirdikleri, kendi kadrolar içerisinde önünü de göremeyen, hesaplayamayan, kafası çalışmayan ve bu kanunsuz emirleri yerine getirmek için hareket edebilecek kişiler olabilir. Ruh hastası tipler olabilir. Her yerde olur bu insanlar. Ama bu bütün devleti temsil etmez. Orada devlet emin ol ki iradesini ortaya koyar ve bak çok net bir örnek vereceğim. Darbelere bakın ya. Asker bile bak. Asker. Bu ülkenin tarihi darbeler tarihidir. Bütün darbeler bile ya herifler silahla çıkıyor kardeşim. Ona rağmen ne yaptılar? Şartların olgunlaşması diye bir kavram biliyoruz değil mi? Yani biz İnönü'nden de biliyoruz darbe şartlarının oluşması mevzusunu. Kenan Evren'den'in o şartların olgunlaşması Terimini, o literatüre kazandırılmış bir şey var yani, terminoloji var. Niye direkt yapmıyor abi şeyi, darbeyi? Şartlar oluşuyor. O şartlar oluşmakla kalmıyor, bir de olgunlaşıyor üstüne Kenan Evren'in tabiriyle. Ondan sonra asker geliyor. Neymiş o zaman? Demek ki neymiş burada esas? Millet iradesi kardeşim. Milletin çoğunluğunun veyahut da yani milletin çoğunluğunun iradesi bana göre, bak benim kendi tanımıma göre millet iradesi demek değildir ulan. Yarısı öyle düşünüyor, %51'i 52'si, diğer 48'inin 47'sinin veya yüzde kaçsa onun şeyi yok hükmüne mi düşüyor? Yani demokrasinin bir şeyidir o, açmazıdır o. Ama o tarz bir kavramsal felsefi bir tartışma içine girmeyeceğim bu gece. Ama işte dediğim gibi yine kabul edildiği manayla böyle bir irade ortaya koyuluyor ve devlet buna göre hareket ediyor. Devletin askeri de, bürokrasisi de, hukuku da, her şeyi, tamam mı? Şimdi bunun ortadan kalktığı bir ortamda artık bunların yapacağı bütün çığırtkanlıklar, meşrutiyetini irilmiş, yapacaklar demiyorum. Yapmaları olası olan bir şeyden bahsediyorum ve bunu da boşuna söylemiyorum. Kendi ifadeleri var kardeşim. İçişleri Bakanı'ndan Cumhurbaşkanı'na, oradan Milli Savunma Bakanı'na kadar böyle bunları düşündürecek fecaat laflar, cümleler duyuyoruz biz yani. Şimdi ne yapmaya çalışıyoruz? Denerseniz ne olur? Öyle bir şeye tevessül ederseniz dayak yersiniz kardeşim. Kötü olur yani. Sakın böyle bir şeye tevessül etmesin kimse. Hatta çok öyle şey çağrılar muhalefetten de geliyor. Bakın devletin memurları, bürokratları, bilmem ne kimse işte. Sakın kanunsuz emirlere uymayın. Uyarsanız o zaman siz de ona göre karşılığını bulursunuz. Her şeyin bir karşılığı vardır. O yüzden er ya da geç ve şunu da ben size söyleyeyim yani. Bu şeyin sonucu, bu yaptığım bu okuma ve seçim sonucu ile ilgili ben hep tavrım nettir yani. Ben herhangi bir şeyi desteklemiyorum. Ne partisi, ne bir ittifakı falan. Benim olayım bambaşka, bakışım bambaşka. Ama gittiği zaman ben gitmesini neden istiyorum? Gelecek olan muhalefetin gelmesini falan ben kutlamayacağım. Ama bunların gidişini kutlayacağım kendi içimde. Nasıl? Çünkü büyük yolsuzluklar var. Büyük hırsızlıklar var. Büyük hak ihlalleri var. Büyük nasıl tarif edersen, yani böyle ağzımı doldurup böyle dümdüz de gitmek istediğim bir şey. Tutuyorum kendimi yani. Var kardeşim. 20 yıldır bu milletin canına okudunuz. Tamam mı? Bunların, bu kriminal yapının Her kimse o hırsızlığı yapanlar, o namussuzlukları yapanlar, şu kişi, şu parti, şu grup falan demiyorum. Kimse kardeşim, her kimse. O gruplar, o şeyler. Gitme zamanı çok geldi de geçiyor. Ve bunların artık hukukun karşısında hesap verme zamanı geldiği için iyi oldu diyeceğim.